Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Aydın'da Aydın Belediyesi'nin iki bin on iki faaliyetleriyle ilgili e, basın toplantımızın ana konusu iki bin on iki faaliyet raporunu yayınlamış durumda Aydın Belediye Başkanlığı ve bugünkü meclis gündeminin en önemli konusu iki bin on iki faaliyetleri Aydın Belediye Başkanlığı'nın değerlendirilecek, e, oylamaya sunulacak değerlendirme sonucunda. Değerli arkadaşlar, burada bu faaliyet raporunu incelediğimizde bazı dikkat çeken noktalar var. Ben bu noktaları e, siz değerli basın mensupları aracılığımızla, aracılığıyla halkımızın e, bilgilerini sunmak istiyorum. E, değerli arkadaşlar, öncelikle burada e, benim e, dile getirmek istediğim birinci husus Aydın Belediyesi'nin borçlarıyla ilgili. Aydın Belediyesi'nin borçlarının olmadığını Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Aydın Belediyesi açılışında yaptığı, e, verdiği demeçte Aydın Belediyesi'nin gerekirse Ankara, İstanbul belediyelerine borç verebileceğini söylediği halde burada faaliyet raporuna baktığımızda Aydın Belediyesi'nin elli trilyona yakın bir borcu gözüküyor değerli arkadaşlar. Aydın Belediyesi'nin elli trilyonluk yaklaşık bir borç gözüküyor. E, bu borcun da biz e, daha yüksek de olabileceğine dair e, tereddütlerimiz var. Bu konuda arkadaşlarımız e, meclis toplantısı içerisinde soracaklar e, gene belediye başkanlığına. Yapılandırma borçlarının S S K yapılandırması ve vergi yapılandırmalarının da borçların içinde olup olmadığını özellikle soracaklar. Bu konunun aydınlatılmasını, e, borçların Aydın Belediyesi'nin borçlarının ne miktarda olduğunun e, aydınlatılmasını, Aydın halkına bu konuda sıhhatli bilgi verilmesini bekliyoruz. Biz Mart ayında verdiğimiz önergeye, borç miktarıyla ilgili önergeye şu ana kadar herhangi bir cevap alamadık. Aydın Belediyesi tarafından herhangi bir yazılı cevap verilmemiştir. Değerli arkadaşlar, e, gene dikkat çeken bir konu, Aydın'daki temizlik işleri ihalesini alan firmaya Aydın Belediyesi'nin araçlarının çok ucuz bir şekilde kiraya verildiği e, söylenmekte.
Acaba
yirmi iki tane aracın Aydın Belediyesi, Belediyesi tarafından bu temizlik şirketine e, kiraya verildiği belirtilme, e, konuşulmasına rağmen burada faaliyet raporunda hiçbir araç gözükmüyor.
esas gerçekleşme Dedim ki yani keskin
Kiraya verilen araç gözükmüyor. Bu konunun mutlaka aydınlatılmasını bekliyoruz. E, değerli arkadaşlarım, ayrıca Basında yer alan Park Türk firmasına ait inşaat ruhsatı e, ne zaman alınmıştır? Bu otopark inşaatı var biliyorsunuz. Park Türk e, firması tarafından e, inşa edilen e, beş yüz seksen küsur araçlık otopark inşaatının inşaat ruhsatı ne zaman alınmıştır? Su abonesi ne zaman yapılmıştır? İnşaat ruhsatı ne zaman alınmış? İnşaata ne zaman başlanmış? Su abonesi ne zaman olmuştur? Ve şu ana kadar ödedikleri su ücretleri miktarını kamuoyuna açıklanmasını istiyoruz. Çünkü bu konuda basında iddialar var. Bu iddiaların kamuoyuna e, açıklanması lazım. Bu konuda açıklama bekliyoruz. E, ayrıca arkadaşlar bu faaliyet raporunda şunu e, gözlemlemekteyiz. Aydın Belediyesi'nin, Hali'nin, Hal Müdürlüğü'nün hiçbir faaliyet göstermediği net olarak gözükmekte. Aydın Belediyesi'nin, Hal Müdürlüğü'nün iki bin on iki yılı içerisinde hiçbir faaliyet göstermediği, yüzde yüz faaliyet sapması olduğu kendileri tarafından da itiraf edilmiş. Bunun açıklanmasını istiyoruz. Aydın'da pazarlarda satılan mallar hangi halden gelmektedir? Neden Aydın hali çalıştırılamamaktadır? Bu konuda kamuoyunun bilgilendirilmesini istiyoruz değerli arkadaşlarım. Ayrıca Fen İşleri Müdürlüğü'nün e, çalışmalarında çok büyük sapmalar olduğunu görüyoruz. Bu yıl içerisinde, iki bin on iki yılı içerisinde e, hedeflerde yüzde yüz sapma, gerçekleşmeler yüzde, tamamen yüzde sıfır gözüküyor. Neden bu şekilde gerçekleştirmeleri yapamıyorlar? Neden Aydın Belediyesi'nin yolları yapılmıyor? Aydın, Aydın'da yollar neden yapılmıyor? beş yüz bin metrekare yol yapıyorduk diyordu Sayın Başkan. Burada iki yüz doksan altıncı sayfada yayınlanan kendi e, grafiklerinde de iki bin sekizden beri gittikçe Aydın'da yapılan yol miktarının net bir şekilde düştüğünü görmekteyiz. Bu konuda yüz yirmi bin metrekare yol yapacağız demişler. iki bin on ikide yapılan yol miktarı sıfır şu ana kadar. Hiç, iki bin on iki yılı içerisinde hiç yol yapamamışlar. Kaldırım olarak. Park yolların yapılmasında gerçekleşme yüzde sıfır. Bunların açıklamalarını e, yapılmasını bekliyoruz kendilerinden.
Ayrıca e, dikkat çeken bir husus daha var arkadaşlar. Burada Aydın Belediyesi'nde onlarca müdür var. Onlarca müdür var. Aydın Belediyesi organizasyon şemasını yayınlamış Sayın Başkan, e, belediye yönetimi. Ama buradaki müdürlerin tamamı bir tanesi hariç vekil müdür arkadaşlar. Ve birçoğu da boş, vekaleten idare ediyor. Aydın Belediyesi'nde hiçbir personel yok bunları asaleten yürütecek. Neden e, vekaleten yürütmüyorlar? Asil müdürler nerede? Nerede asil müdürler? Bunun e, biz kendilerinde e, tarafından cevaplandırılmasını bekliyoruz. E, gene arkadaşlar e, bu halk ekmeğin, halk ekmekle ilgili çalışmalar yapıyor belediye ama maalesef e, hedeflerini hep geriye doğru atıyor devamlı. En son bunlar e, birçok büfe yaptılar. Adetini e, tam bilemeyeceğim ama on altı tane mi? on civarında onun üzerinde büfe var. Bu büfelerle ilgili ben şunu soruyorum. Kamuoyu, e, basın mensupları kanalıyla. Bu büfeler yeşil alanlara mı yapılmıştır? Bu büfelerin ruhsatları var mıdır? Bu büfelerin maliyetleri ne kadardır? Bu konuda kamuoyunun bilgilendirilmesini bekliyoruz. Bu büfelerle ilgili birçok yerlerden büfeler kaldırılırken kaldırımlara, yeşil alanlara büfe yapılması doğru mudur? Bunun mutlaka kamuoyuna bilgilendirilmesini e, bekliyoruz değerli arkadaşlarım. Benim e, sizlere vereceğim özet olarak konular bunlar. E, daha çok e, detay şeyler de var ama belediye meclis toplantısında arkadaşlarımız e, bazı teknik konuları da gene dile getirecekler. Ben teşekkür ediyorum hepinize katılımlarınızdan dolayı. Sorusu olan arkadaş var.
Faaliyet raporlarında e, anlattığınızda şeyi göremedim, duyamadım. Yani belediyenin e, kendisinin de açıklamış olduğu bir AYBA diye bir kuruluşu var.
Evet, evet.
Şimdi geçenlerde de bizler basın mensupları olarak e, biliyorsunuz adrese teslim başlığıyla bir e, büfeyle ilgili bir haber yapmıştık.
Evet, evet. Doğru.
O haber neticesinden sonra Sayın Başkan'ın açıklamasında İsmet Sezgin Parkı'yla büfeyi AYBE olarak çalıştıracağını ifade etmiş idi.
Evet, doğru.
Ama bizler e, iki bin on bir yılında bu AYBA'nın kurulduğunu, fakat kurulduğu tarihten bu tarafa kadar da herhangi bir faaliyetinin olmadığını gözlemledik. Acaba faaliyet raporunda bununla ilgili herhangi bir şey var mıdır?
Aybey ile mi ilgili?
AYBA ile ilgili, AYBE ile ilgili, AYBE.
Ha, Aybey. Aybey ile ilgili arkadaşlar ben inceledim.
Hı.
İki tane teleferik ve ekmek konusu var. İkisi de e, ekmeği zaten hiç gerçekleştiremediler, halk ekmeği.
Evet.
Teleferik konusunda da e, yanılmıyorsam şu anda teleferik çalıştırılamıyor.
Çalışmıyor, evet.
Öbür büfe işletmesiyle ilgili herhangi bir açıklama yok.
Pardon.
A Y B altı yüz elli yediye tabi personel tarafından mı işletiliyor? O, öyle bir kurum mu?
Şimdi e, büfelerde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre eleman çalıştırmak zorunda. E, parayla ilişkili olduğu için e,
A Y B'de nasıl olacak bu iş A Y B'de?
A Y B'de nasıl olacak onu belediye cevap verecek. Onu belediyeye soracaksınız.
Peki Sayın Başkanım, arkadaşlar izin verirlerse bir sorum daha olacak.
Tabii.
Yine bugün biz bir gazetede haber yaptığımız bir konu var. E, çöp kamyonları ile ilgili.
Evet.
E, sorduğumuzda faaliyet raporlarında bu çalışmanın yer almadığı, evet, pardon, ben duymadığım için.
Ben söyledim onu. Siz gelmeden önce şunu söyledim arkadaşlara.
Evet.
Dedim ki Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün kullan, şey, ihaleyle verdiği söylenen, temizlik şirketine verdiği söylenen araçlar burada gözükmemekte. Faaliyet raporunda burada kiralık araç olarak bir tane otobüs gözüküyor.
Evet.
O da cezaevine verilen yirmi iki tane aracın kiralık olarak ilgili firmaya verildiği söylenilmekte ve çok ucuz bir rakamdan verildiği söylenilmekte.
Evet.
Bu konuda kamuoyuna açıklama yapılmasını bekliyoruz. Neden bu faaliyet raporunda kiralık araçlar gösterilmemiştir? Bir, ikincisi bu araçların aylık kira ücretleri ne kadardır? Bunların da biz belediye meclisinde de arkadaşlar şimdi bunu soracaklar. Ben önce basın mensubu arkadaşlara detaylı bir bilgi vermek istedim. Hem kamuoyunun daha fazla dikkatini çekmek için. Sizden önce o konuyu değinmiştim Süleyman Bey.
Ben geç kaldığım için e, konuyu şey yapamadım, özür dilerim.
Ee, pardon, kusura bakmayın.
Başkanım, benim de bir sorum olacak. Ee, şey
Yazılı olarak bana il başkanı olarak iletilen, ulaştırılan, teslim edilen herhangi bir protokol olmamıştır. Herhangi bir protokol yoktur. O zaman il başkanları arasında sözlü olarak kendi aralarında konuştukları konularla ilgili bizim il başkanımız ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı basına açıklamalarda bulunmuşlardır. Biz de e, gördük o açıklamaları, sizler de görmüşsünüzdür. Biz şu anda şunu söylüyoruz. Protokol mü geçerlidir, kanunlar mı geçerlidir? Kanunlarda şunu diyor. Aydın İl Genel Meclisi için söylüyorum. İl Genel Meclisi yönetmeliğinde, İl Genel Meclisi yönetmeliğinde Meclis Başkanı birinci seçilişte iki yıl için seçiliyor. İkinci iki yıl sonra seçildiğinde üç yıl için seçiliyor.
Altı, altı.
Üç yıl için seçiliyor. Üç yıl için seçilmiştir bizim İl Genel Meclis Başkanımız Hayri Güleç Bey. Onun için görevinde devam etmektedir.
Başkanım e, seçilmiştir yani, devri yoktur.
Devam edecektir. Evet, devam edecektir. Seçimlere kadar görevine devam edecek.
Ya protokoldan bahsettik. Öyle bir protokol yok değil mi?
Bana ulaşan herhangi bir protokol yok.
Peki, peki Sayın Başkanım, şunu arkadaşımın sorusuna ilaveten şunu da sormak istiyorum.
Yazılı yok zaten. Yazılı da yok.
Yani daha netleşmesi açısından. Şimdi böyle bir protokolün varlığını C H P İl Başkanı açıkladı ama şimdi e, tabii bizler basın mensubu olarak böyle bir protokolün varlığını sorgulamaktan ziyade eğer Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir ittifakı söz konusu ise e, bunun sadece İl Genel Meclisi ayağı olarak niye gündeme taşındığını ben merak ettim. Yani belediyede de böyle bir ittifak söz konusuysa biz belediyede herhangi bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin yönetim kademesinde belediyenin aldığı sorumluluklarda, başarılarında veya projelerinde herhangi bir şekilde bir şey göremedik. Acaba hani bu, sevgili arkadaşlarımızın
Neyi göremedik onu anlayamadım.
yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı protokolün İl Genel Meclisi'nde başkanlığın iki artı iki bir olarak değerlendirildi. Peki belediyede de böyle bir ha.
Aydın'la da bir protokol e, belediye ile ilgili var mıydı diye soruyorsunuz.
Ya belediyeyle ilgili de böyle bir protokol söz konusu idi.
Hayır, hayır, yok, yok, yok.
Yani onu öğrenmek istedim.
Yok. Ee, arkadaşlar biz belediyede, Aydın Belediyesi'nde e, ittifak halinde değiliz. Aydın'ın yararına, Aydın halkımızın yararına olan bir proje olursa destekleriz. Bugün de destekleriz. Ama e, Aydın halkının yarar, Aydın halkına yarar getirmeyen, Aydın Belediyesi'nin yanlış yönetimi sonucu Aydın halkına zarar veren konularda da her zaman muhalefetimizi yaparız. Bunu da e, bundan sonra daha net bir şekilde halkımız görecektir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka sorusu?
Tunç Aytur Bey'in bir e, çağrısı vardı. Biz geçmiş Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'yla sıcak ilişkiler çerçevesinde beşeri ilişkilerden kaynaklanan kendi meselelerimizi içimizde çözen ve hiçbir arkadaşımızın haberi olmadan da bu işleri yürütüyorduk dedi.
Evet.
Şimdiki il başkanları, biri siz, e, biri de Kalınomuz'un, bilhassa Kalınomuz'un bu çıkışının etik olmadığını vurguladı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi değerli basın mensupları, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve ben Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak öncelikle partimin menfaatlerini önde tutmak zorundayım ve önde tutacağız. Sayın Kalınomuz e, ve pardon Sayın Tunç Bey e, o zaman için sıcak ilişkiler götürmüş olabilir. Ona e, o, onun düşüncelerine saygı duyuyorum. Ama biz şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nin menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu yaparız. Biz şu A partisiyle, B partisiyle, C partisiyle sıcak ilişki içinde değil, halkın menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu yapmamız lazım, onu söylememiz lazım. Biz bu düşüncedeyiz.
Başkanım, Abi sordu. E, adrese teslim ihaleler dedi. Uğur Türkmen'in ismi ve bir, bir kişi daha söyledi. E, hatırlamıyorum tam olarak ismini de.
Murat Saltuk dedi.
Kim dedi onu?
Değil mi?
Evet.
Evet. Barkan Kalınomuz.
E,
İsim bile verdi.
Barkan Bey.
Ne zaman verdi onu?
eğer dedi ki
Evet.
Basın toplantısında baş
A- Aşevi ile ilgili ihalenin altında imza imzası bulunan iki meclis üyeleri var.
He, arkadaşlar, değerli arkadaşlar, o aşevi ihalesini ee, bir buçuk sene oldu aşağı yukarı olalı.
Konusuna ilgili. Evet.
Ben de o zaman belediye meclis üyesiydim. Belediye Aydın e, Milliyetçi Hareket Partisi belediye meclis grubunda herhangi bir grup kararı alınmamıştı. O gün için. O maddeyle ilgili bir grup kararı yoktu. Arkadaşlarımızın bir kısmı kabul oyu kullanmış olabilir. Bir kısmı red oyu kullanmıştır. Ben de red oyu kullanmıştım. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup kararı olmadığı için arkadaşlarımız neden öyle kullanmıştır, neden böyle kullanmıştır tartışmasına girmek doğru değildir. Ama o günkü tutanaklar açıklansın. O günkü e, belediye meclis, o kararla ilgili belediye meclis kararları açıklansın, şu görülecektir. Sayın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu o gün için dedi ki, biz bunun kararını alsak da satmayız. Bu illa satılacak anlamına gelmiyor dedi. Benim ısrarlı sorularıma rağmen o gün ben red oyu verdim. Oylar eşit çıktı. Ee, ama başkanın taraf e, bir oy fazla sayıldığı için başkandan taraf, başkan satmayacağız, satmayız demesine rağmen daha sonra satışa koydu. Biz bu konuda inceleme yapıyoruz. Eğer e, hukuki yoldan da iptal yoluna gideceğiz, bakacağız. Eğer hukuki olarak iptal etme şansımız varsa inceletiyorum. E, İdare Mahkemesi'nde de bu konuda e, iptal davası açtıracağım. Çünkü Aydın halkının e, malları bu şekilde en kıymetli malları satılamaz. Bunu bütün kamuoyu olarak e, karşı çıkmamız lazım arkadaşlar. Orası Aydın e, Büyükşehir olduğunda, Büyükşehir Belediyesi olduğunda e, gençlerimiz için, e, özellikle üniversite yakın olduğu için, engelliler için, hem forum yakın, efendim minibüsler önünden geçiyor. Değişik alanlarda kullanılabilecek bir saha. Neden satıyor belediye başkanı? Buna cevap versin. Neden satıyor bu yeri?
O günkü tutanağı basınla paylaşmak ister misiniz? İsteyecek misiniz?
Evet, ben diyorum ki benim orada çok sert bir konuşmam var. Bu meclis tutanağı, o günkü meclis tutanağını lütfen meclis, şeye basına açıklasın. Belediye başkanı bunu istiyoruz.
İftirayı uğrayan sizsiniz. Siz isteyip talep edeceksiniz.
Ha biz isteyelim tabii. Ondan bunu isteyelim.
İki, ben bir şey daha, ben bir şey daha arz edeyim.
Hı.
Sayın Belediye Başkanımız çok güzel bir çağrıda bulundu. Dedi ki, Sayın Valim, İl Özel İdaresi'ne ait olan bir tane yeraltı termal, yerini satmayın, sattırmayın.
Evet.
Bundan yola çıkarak bugün çağrıda bulunmaz, bulunamaz mısınız? Sayın Başkan, bu sattığımız yerin iptal kararını alalım diye.
Evet, e, Sayın Başkan bana da rica etmişti. Dedi ki İl Genel Meclisi bundan üç ay kadar önce bana rica etti. Dedi ki İl Genel Meclisi bazı yerleri satmak istiyormuş. Lütfen bunu müdahale edelim. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak da bunu engelleyelim dedi. Tamam dedim, ben destek vereceğim satılmaması konusunda. Ama Sayın Başkan çelişkide. İl Genel Meclisi'nin malları satılmasın diyor. Belediyenin mallarını satıyor. Hangisi doğru? Hangi dediği doğru?
Yani bilmiyorum, siz bileceksiniz.
Başkana soruyorum buradan. İl Genel Meclisi başkanının malları satılmasın diyor, kendisi satıyor. Hangisi doğru? Cevap versin başkan.
Sayın Başkan, ben sonradan ilave olacak gibi ama şunu dikkat çeken bir nokta var. Şimdi e, bu sözleşme feshedilmesi halinde AK Parti il başkanlığına yönelik takındığı tavrı Sayın Kalınomuz size karşı takınacağını söylüyor. Yani sizi basında daha fazla eleştireceğini, eleştiri tarzı tutacağını dair şey var.
Eleştirebilir. Evet.
Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Eleştirebilir. Ya, yani bizim ha e, milliyet
Yani bir, burada bir meydan okuma var. Yani e, bunu, bununla ilgili çıkışı e, değerlendirmenizi isteyeceğim ben.
şimdi ben şunu söylüyorum. E, Sayın Kalınomuz e, biraz siyasette düzeyi düşürüyor. Ben gündemle ilgili her türlü konuda kendisine hodri meydan diyorum. Ama gerçek gündem. Gerçek gündemle ilgili seviyeyi düşürmeden her konuda açık ve net olarak e, her konuda cevabını veririz. Kendisi de her şeyi e, rahatlıkla sorabilir bize. Ama seviyeyi düşürmeyelim, düzeyi düşmesin.